Merhaba, bugün size biraz Karadağ'dan bahsetmek istiyorum. Karadağ, Adriyatik Denizi kıyısında, İtalya'nın hemen karşısında, çok uzun sahilleri, bu sahillerin üzerine kurulmuş harika plajları, nefis denizi, muhteşem doğası, lezzetli mutfağıyla herkesin bulunmak istediği yerlerin başında geliyor. Avrupa'nın hemen ortasında, Avrupa'ya göre çok daha uygun tatil yapabileceğiniz bir yer. Bizim bugün konuşacağımız şey son yıllarda neden buraya çok şiddetli bir yatırım oldu. Tüm dünya ülkelerinden ciddi bir yatırım alıyor. Bunu genel olarak üç ana başlıkta toplayabiliriz. Bunlardan bir tanesi muhtemel iki bin yirmi beş yılında olacak Avrupa Birliği girişi. İkincisi emlak değerlerindeki yıllık artış. Üçüncüsü de kira amortisman süresi. Bunları biraz açalım. Avrupa Birliği konusu şu. Avrupa Birliği'ne girecek ülkeler arasında en ön saflarda yer alıyor. Bütün koşullarını tamamladı ve iki bin yirmi beşte muhtemelen Avrupa Birliği'ne girmiş olacak. Avrupa Birliği'ne girmesinin bize şöyle bir avantajı var. Avrupa Birliği'ne sonradan giren bütün ülkelerde emlak fiyatları iki yıl içerisinde iki ila üç kat artış gösterdi. Biz burada da aynı artışları görmeyi bekliyoruz. Fiyatlar Avrupa'ya kıyaslandığında genel olarak çok düşük. Hemen altmış kilometre mesafesinde bulunan Hırvatistan'ın Dubrovnik kentinde aynı benzer bir daireyi en az üç katı fiyata alabilirsiniz. Bu doğrultuda çok ciddi bir yatırım alıyor. İkincisi ise emlak amortismanı ile ilgili süre. Türkiye'de biliyorsunuz şu anda aldığınız bir emlakın kira geliriyle amorti olma süresi yaklaşık olarak otuz otuz beş yıl. Bu süre Karadağ'da sadece on on iki yılla sınırlı. Bir üçüncüsü de emlak değer artışı. Karadağ'da ülke genelinde yıllık olarak yüzde on üç ila yüzde on beş arasında bir emlak değer artışı var. Bu da şu demek, yaklaşık olarak yedi yıl sonunda yaptığınız yatırımı euro bazında ikiye katlayabilirsiniz.
Gelelim sıkça sorulan sorulardan bir tanesine daha. Karadağ'da tapu süreci nasıldır ve ne kadar gayrimenkul alabilir? Açıkçası gayrimenkul alımınızda herhangi bir sınırlama yok. Türk vatandaşları ile Karadağ vatandaşları arasında herhangi bir ayrım yapılmıyor. İstediğiniz kadar mülk alabilirsiniz. Peki tapu süreci nasıl işliyor? Tapu süreci şöyle. Öncelikle işleminizi noterde yapıyorsunuz. Noterde işlem yapabilmeniz için inşaatın tamamlanmış olma şartı var. Eğer inşaat tamamlanmamışsa veya henüz başlamamış bir proje ise o zaman satışı e, inşaatı yapan firmayla aranızda bir satış sözleşmesi düzenleyerek gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra inşaat tamamlandığında notere gidiliyor ve tapu çıkartılıyor. Bazı müşteriler bunun çok uzun bir süreç olduğunu, daha önceden kendilerini garantiye almak istediklerini söylüyorlar. Böyle bir durumda inşaatın ilk kazması vurulduğu andan itibaren notere gidiyorsunuz. Bir ön satış protokolü imzalıyorsunuz. Kendinizi daha güvende hissedebilirsiniz. Ama bu durumda şöyle bir sıkıntımız oluyor. Hem başta hem sonda aynı tapu ücretini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ama korkmayın, tapu ücretleri Türkiye'deki gibi yüksek değil. yüz yirmi bin euroya kadar olan evlerde sadece üç yüz elli euro bir tapu ücreti var. yüz yirmi bin euronun üstünde ise her on beş bin euro için yani sadece on euro ilave ediyorsunuz. Yani en fazla ödeyeceğiniz paralar dört yüz dört yüz elli euroları geçmez. Bunun dışında yeminli tercüman kullanmanız gerekiyor. Yeminli tercüman için de belge başına elli euroluk bir masraf var. Siz eğer kendiniz gidip tapu işlemlerini orada gerçekleştirirsiniz, bütün masrafınız bununla sınırlı. Ama yok, ben Karadağ'a gitmek istemiyorum, benim yerime orada birisi vekaleten bu işlemi yürütsün diyorsanız yine inşaat firması sizin adınıza orada vekaleten birisini hazırlıyor ve işlemleri ona yaptırıyor. Bu durumda da iki yüz elli euro civarında bir masraf çıkıyor.
Bir sonraki videomuzda vergilendirme ve kiralama süreciyle ilgili detayları bulacaksınız. Emlak yatırımları ile ilgili konularda faydalı bilgiler almak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.